Miko, ne yapıyor lan Max sana? <laughs> Ona taş attığında pişman olun. Sürekli atacağım. Evet arkadaşlar, bugün ufaktan bir kasapta az bir et vardı. Onu kaynatacağız. Yedireceğiz ve bugün Miko'nun bozo korkusunu yeneceğiz. Değil mi Miko?
Aynen abi.
Cesareti topladın iyice değil mi? Tamam. <laughs> Ama kaçma etme yok ha. Tamam hadi bakalım. Birazdan deneyeceğiz onu. <laughs> Arkadaşlar bakın, köpeğin adama göre hareketleri bakın. Ah. Bir de normal yaklaş Miko, sever gibi. Gördün mü? İşte her ne yaparsa insanoğlu yapıyor değil mi Miko?
Abi bozoya bak.
Bir de bozoya yapalım bakalım. Bozo. Ne diyor lan bu? <laughs> Dur oğlum, içeride lan, kafeste lan. Yapmayın. <laughs> Vay vay vay. Bozo. Ne diyor lan bu? Ne diyor oğlum lan bu? <laughs> Vallahi Miko kafesi mafesi tüm yıkar. Yok bu yaşlı yatıyor. Dön baba yat oğlum yat. Ne diyor lan bu? Bozo. Ne diyor lan bu? <laughs> Sakin ol bak, birazdan dışarı çıkacak, haberin olsun. Arkadaşlar cayır cayır yanıyor, şu bacıya bakar mısınız? <laughs> Vay yavrum vay. Arkadaşlar bu arada nasip olursa kendime demirden bıçak yapacağım. Böyle ateşte kaynatıp kaynatıp döve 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 kendime güzel bir bıçak yapmayı düşünüyorum yani.
Bir dahaki videoda geliyor mu?
Nasıl olur Adem?
Mükemmel abi vallahi şu gibi.
Aynen. Çok güzel olur.
Yakıyor ya.
Ağır ağır olmasını istiyorum arkadaşlar. Sapı kısa olacak ama kendisi çok ağır olacak.
Bir dahaki videoda gelecek mi?
Bir dahakine olmaz da inşallah yapacağım ama.
3-4 video sonra.
Evet. Wow. <laughs> Ne oldu?
Abi aşırı bir şey ya.
Aynen.
Vallahi çok mükemmel ısı diyor ya. Yanına yaklaşamıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, etlerimizi attık. Şu anda kaynıyor. Oo. Evet şimdi Miko hazır mısın?
Ben hazırım abi de. Seni sokayım mı?
Cesaretini topladın mı?
Topladım abi.
Ellerini cepten çıkar.
Bismillah.
<laughs> Açıyorum.
Açma. Ya da dur bir. Bu açma sen. Ben abi cesaretimi toplayamadım.
Açayım mı?
Açma açma.
Bak yap işte bunu.
Bak. Bu it bana iyi bir kıllandı. Bak bana iyi bir kıllandı. Bu beni akşam şeydi. İyi olmaz abi, bu beni ısırır da.
Ama iyi cesaretini topladıydın bak Miko.
Abi topladım da kolesi oldum şimdi. Bayağı ki gelmek var. Bir de yanında şey etmek var yani. Pişt,
Bak son şu kaldı, açıyor.
bak.
<laughs> Ama sen ciddi ürkütme.
Abi biz en iyisi ne yapak biliyor musun? Takipçi arkadaşlara da söyleyek. Desinler eğer bir dahaki sefere ben iyice bir toplayayım kendimi. Ondan sonra geleceğim, deneyeceğim yani. Yapacak bir şey yok.
Yani diyor ki arkadaşlar ama gerçekten cesaretini bayağı toplamıştı da yorumlarda diyor beni desteklerlerse diyor gelip BOZO'yu seveceğim diyor.
Korktum ben abi. Aynen, desteklesinler.
Ama bak bu sefer yok mu dersen yine açacağım kapıyı ha.
Tamam. Tamam abi.
Haberin olsun.
Tamam abi, şimdi önünde bir de ekmek var. Bak beni görünce. Vallahi şimdi bir değişik ya.
Tamam o zaman bu burada kalsın arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Mikail kardeşimi yorumlarda desteklerseniz eğer gelip BOZO'yu sevecek.
Aynen.
Bak bu sefer ne diyorum? Ben bu sefer arkadaşlar bu uyarıyorum yani, açacağım kapıyı ha.
Tamam, bir dahaki sefere seveceğim yani.
Tamam. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah.
Hadi hayırlı akşamlar arkadaşlar.